Kayıt. Sinan Arda ile Sanata Dair programına hoş geldiniz. Bu haftaki konuğum çok değerli bir arkadaşım, dostum. Belki aynı sahneyi paylaşmadık ama aynı okuldan mezun olduk. Kadıköy Halk Eğitim Merkezi Tiyatro bölümünde beraber okuduk. Ve daha önce kısafilm skeçlerinde, mizansen projelerimize beraber çalıştık. Kadir, hoş geldin.
Hoş bulduk. Beni programına davet ettiğin için öncelikle teşekkür ediyorum. Yani aynı sahneyi paylaşmadık ama kıl payı kalmıştı. Çok az bir şey kalmıştı.
Evet.
Olmadı olur. Daha çok vaktimiz var. Hani bugün olmaz yarın çok yakındadır. Bunu unutma yani.
Aynen. Nasılsın? İyi misin? Var mı bir yaramazlık?
İyiyim, nasıl olsun? Yani seni aradım tabii öncesinde. Yani doğal olmamız gerektiğini söyledin.
Hı hı.
Ben de hani takdir ettim. Güzel doğallıktan yanasın. O yüzden mesela altıma pek bir şey giymedim.
<laughs> Bende de pijama var, merak etme.
Çünkü doğalım böyle, ben çıplak geziyorum.
Bunları kesmek istemiyordum ama <laughs> belli olmaz.
Yok yok, şaka tabii. Bir şeyler var. Bir şeyler var.
<laughs>
Altımda yani öncelikle bir koltuk var.
Tamam, çok güzel. Tamam, onlar varsa sıkıntı yok. <laughs>
Tabii tabii.
O zaman şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. Tiyatro dalında en çok hangi türde oynamayı seviyorsun? Belki bu klişe bir soru ama komedi oynamak mı, gerilim oynamak mı ya da ne bileyim drama oynamak mı seni daha çok mutlu ediyor?
Ya şimdi hepsinin ayrı bir güzelliği var tabii ki de. Ama şöyle bir şey var. Gerçek hayatla çok özdeşleştirilmesi gereken bir şey tiyatro. Mesela bugün işte Friends'i izledim abi. Friends'in o özel bölümünü izledim. Oyuncuların oraya seçilirken neyine bakıyorlar diye baktım. Gerçek karakterlerine çok yakın şeyleri seçiyorlar. Mesela senden örnek vereyim. Sen mesela sarhoşu oynadın. Gerçekten tabii ki de sarhoş birisi değilsin yani. Hani bunu biliyorum ama hani görünüş olarak olsun, belki karakter olarak bir şeyler, bir pırıltılar sezmek istiyorlar. Onu koklamak istiyorlar. Orada bir tane çılgın bir kız vardı, Phoebe diye. Hani onun o hippie tavrı var içinde. İşte kahkahası olsun, şey olsun. Hani onu yansıtmış ki o ruhu. Ya demişler ki bu işte tam işte buna göre. Bu rol tam olarak buna göre demiş. Ve orada oynamaya devam etmişler. Seçimleri kazanmış yani seçmeleri. Şimdi ben de öyle düşünüyorum. Şimdi ben hani ağlamakta zorluk çeken birisi olarak tabii ki de mesela komedi benim için daha iyi oldu. Yani daha yapabileceğim bir şey olarak görüyorum. Ama bu değil ki sadece komedi. Hayır, hayat baktığımız zaman bir sürü rengi birlikte yani barındırıyor içerisinde. Her şeyi oynamak gerekir. Tabii ki de her oyuncu her rolü oynayamaz bence. Yani şöyle bir şey var. Zaten görüyoruz televizyonda da, dizilerde de, sektörde de.
Bir tane rolü harika oynuyor. Alkışlıyoruz o falan. Başka bir şey geçiyor. Ya bunda iyi olmamış diyoruz. Hani bir şeyler eksik diyoruz. Ya bu da bu işin büyüsünde var, şeyinde var yani. Olabiliyor. O yüzden ben genel olarak hani ayırt etmiyorum.
Güzel.
Ama mesela tür olarak dersen ağlamak, gülmek, trajik veya ortaya karışık. Bunun için tabii komedi ama epik tiyatroyu da çok seviyorum. İçerisinde epikliği olan, hani belli bir alt, işte insanlar sosyal mesaj da veren, öğretisi olan bunları da çok seviyorum.
Çok güzel. Yani peki ilgini çeken bir oyun var mı? Epik tiyatroda.
Valla benim de oynadığım Yaşar, yani komedi olarak şey mi diyorsun? Bertolt Brecht oyunları var mesela.
Hı hı.
Bertolt Brecht oyunu var. Onların bütün oyunları, epik oyunları. Yani benim için kesinlikle çünkü o katmanda bir insan, anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Hani ülkesinin siyasi şeylerini işte içerisine barındırıyor. Yani sosyal, ekonomik bir eleştirisi var. Bu çok hoşuma gidiyor. Çünkü insanlar onu görüyor, bir şeyler katıyor. Hayattan yani ne bileyim sosyal hayata da çok yayılıyor. Seyirci gelip seni izliyor ve sonra diyor ki aa demek ki bu böyleymiş diyor. Yani sosyal hayatına o şekilde devam ediyor. Biz mesela Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz'ı oynamıştık. Onu epik hale çevirdik.
Hı hı.
Yani bir komedi oyununu. Kendi içerisinde de tiyatro böyle yani lastik gibi. Hani komedi dersin ama onu epik bir oyuna çevirebilirsin. Veya dramı yine komediye çevirirsin. Komediyi belki daha duygusal, belki inan yani Aziz Nesin'in komedi bir yazısını, oyununu yani herkesi ağlatacak bir metne çevirip oyuncuları o şekilde de oynuyor. Yani tiyatronun böyle bir büyüsü var. Hani var ya bir gülen surat, bir ağlayan surat. Bu çeşitliliği zaten insanı kendisini çekiyor yani.
Hı hı. Levent Kırca Usta ile çalıştın ve ondan eğitim de aldın aynı zamanda sahnesinde yer aldın. Peki Levent Usta'nın size ve sana ve senin gibi sahneye çıkan oyuncu arkadaşlara vermiş olduğu bir tavsiye oldu mu ve nasıl bir tavsiye oldu? Onu öğrenmek istiyorum.
Öncelikle şunları söyledi. Doğal olun dedi. Çok doğal olun dedi. Yani onun da seçtiği oyunculara baktığın zaman işte fiziksel özellik hiçbir zaman önemli değil dedi. Yani ben zaten şeyi çok sevmiyorum dedi. Hani yakışıklı, bir tarafta çok güzel. Bunlar değil. Kendi de zaten olacak o kadar da seçtiği kişiler belli. Mesela çok kısa boylu bir abimiz vardır.
Hı hı.
Bilirsin. Uzun boylu, zayıf, çirkin bir abimiz de vardır. Yani seçtiği karakterler böyle tiptir, tiptir.
Ahmet Çevik. Hı hı.
Çünkü Türk halkı onu seviyor. Yani kendine yakın olan şeyi seviyor.
O da onu söylemek istiyor. Çünkü sen bunu seyirci oynuyorsun. O zaman neden seyirci gibi olmuyorsun? Yani işte fular takıp işte ben iyiyim, ben babalarım işte hani siz bana yaklaşamazsınız tavrını bırakıp halkla iç içe oluyor.
Hı hı.
Bize öğrettiği şey bu yani. Halkla iç içe olun. Sanat yapıyorsunuz, evet. Sanat toplumdan üst seviyede bir şeyler vermek zorundadır. Çünkü toplumu eğitmek aslında topluma değer katmak için böyledir. Ama bunu yaparken terse yakalanmayın.
Hı hı.
Siz o seviyede, yani halkın seviyesinde olduğunuzu bilin. Sadece onlar için bir köprü, bir geçişsiniz. Yani bir ışıksınız yani. Ve o ışığı hani kendi kendinize karartmayın.
Kadıköy Halk Eğitim Tiyatro bölümünde okuduk. İkimiz de aynı okulda okuduk ve çok güzel şeyler kattı hayatımıza ve sana en çok neler kattı peki Kadıköy Halk Eğitim derken neler hissettin?
Şimdi orada çok öğrendiğim şeyler var tabii ki de. Baktığım zaman mesela Epik Emre Hoca vardı orada. Epik tiyatroyu sevdirdi bana.
Emre Cingöz.
Daha çok. Evet. Kendisine selamlar buradan. Diğer hocalarımız da iyiydi. Mesela orada çok öğretimdi. Yani mesela imla kurallarını bile zaten biliyoruz ama hani pekiştirme, bir okul gibi düşün.
Hı hı.
Hani bir lisenin tekrarı gibi durumlar da vardı.
Hı hı.
Ama sadece konservatuvardaki gibi değildi. Yani bizi sahneye de attılar işin sonunda. Hep çıkıp doğaçlamalar da yapıyorduk. Mesela doğaçlamam çok gelişti orada. Bu çok önemliydi benim için. Bir sahneye çıktım işin sonunda. Gerçek bir şey gördük.
Hı hı.
Sadece lafla olmadı.
Deneme sahnesinde.
Bir eylemi, tabii bir eylemi gördük orada. Hani doğaçlamamı geliştirmiş derken evet burada seninle tabii bunu konuşmadık. Ben çıktığım her yere belli bir ücret alıyorum. Sen de bunu konuşmadık. O yüzden ben kendi ücretimi kendim belirlemek istedim. Küçük bir reklam izninle. Urfalılar lavaş, lahmacun, pide.
<laughs>
Evet, bu reklam için 25 TL aldım. Olsun. <laughs>
İyiymiş.
25 TL, 25 TL'dir. Evet. <laughs>
<laughs> İyiymiş.
Yani bu arada burada gördüğün gibi kitaplık. Klişe olduğu için yani böyle görüşmelerde biliyorsun, böyle toplantılarda olduğu için ben kitaplıkta çekmek isterim yani.
Ha. <laughs>
Çünkü
He. Anladım.
kitap okuması şey ve göstermemiz gerekiyor diğerlerine. Hani burada Barış var.
Ben de diyorum orada ne yazıyor? Kim var orada?
Burada kitaplık okumuşsundur.
Tamam.
Savaş ve Barış.
Hı hı.
Bunlar kitaplarım işte 100 yıllık yalnızlık.
Hı hı. Tamam.
Mesaj var sanki burada. Bu da Kuyucaklı Yusuf.
He.
Ben en sevdiğim kitaplarım kitaplığındaki.
Sebahattin Ali'nin muhteşem eseri.
<laughs>
Gerçekten alemsin yani.
Yani kitaplık çok önemli ama şimdi baktığımız zaman. Bana kattığı değer işte yani sonuçta orada zaten köklü bir yer biliyorsun. Belki biraz geç kaldık biz bilmiyoruz ama daha önce çok yani muazzam oyuncular yetiştirmiş. Hani benim aklıma işte Özgün Amal geliyor. Senin de aklına gelen vardı.
Hı hı.
Televizyonda şu an gördüğümüz.
Sermiyan Midyat var. Ondan sonra İlker Ayrık var.
Evet.
Ondan sonra başka kim vardı ya? Baya var ama ya. Baya ünlü oyuncular falan yetiştirmiş bir Rasim Öztekin rahmetli, Allah rahmet eylesin. Gani Gani.
Tabii çok önemli.
Rasim Öztekin usta var.
Çok önemli.
Onunla çok güzel bir anım vardı hatta. Ataşehir Belediyesi Tiyatro Festival Galası'nda tanıştık kendisiyle. Hocam dedim, ben de Kadıköy Halk Eğitim Merkezi Tiyatro Bölümü mezunuyum. Neyse dedi ki ya dedi benim orada 2 yılım geçti, gençliğim orada geçti benim ya dedi. Başarıların daim olsun evlat falan yaptı. Dedim hocam teşekkür ederim. Çok güzel bir anımız oldu. Allah gani gani rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Evet. Yani önemli, çok önemliydi. Evet, böyle oyuncular da tabii zor geliyor. 100 yılda bir geliyor demem ama zor geliyor. Yani işte eskiler böyleydi, yeniler nasıl olacak? Nasıl bilmiyoruz. Dizilerle harcandığını düşünüyorum ben. Yani daha iyi senaryolarda olabilir. Ama şu an sanal dünya var. İşte yabancı platformlardaki diziler bence çok başarılı, çok iyi gidiyor.
Hı hı. Aynen.
Yakalamaya çalışıyoruz dışarıyı. Bakalım nereye kadar.
Aynen. Yakalamak da zorundayız çünkü sadece şey değil aslında, yani hadi kamera önünde yetiştin, oyuncu oldun demek değil. Yani benim tabirimce oyunculuk tiyatrodan, oyunculuk tiyatro oyunculuğun ana vatanı aslında. Ben öyle tabir ediyorum. Şey tiyatro oyunculuğu. Yani bana göre tiyatro eğitimi almak daha mantıklı geliyor. Yani şöyle bir soru soracağım. Bu zamana kadar oynadığın karakter hangisi daha çok seni etkiledi?
Tiyatro olarak mı?
Evet, tiyatro, dizi, reklam.
Tiyatro olarak yani evet birçok karakterde oynadım. Yani birçok dediğim çok da değil tabii ama yani yine de sayısı var. Yani Yaşar'ın babasını oynamıştım. Yaşar Ne Yaşar Yaşamaz'da. O güzel bir karakterdi, iyi bir karakter.
Hı hı,
Komediydi. Ondan etkilenmiştim açıkçası. Çünkü onun kimliği yok biliyorsun orada işte. Ne devlet veriyor ne başka bir bulamıyor arayış içerisinde ve ona yardım ediyor, koşturan bir adam var.
hı hı,
Oranın tabii epik bir sahne, epik bir oyun haline getirdik onu.
hı hı.
O orada etkilenmiştim. Onun dışında Yılmaz Erdoğan'ın bir oyunu vardı. Şeyhler diye.
Hatırlar mısın?
Duydum. Duydum ama seyretmedim. Yani ben Kadıköy Halk Eğitim'in oyunlarında bulunmadım. Ödev aldım.
Hı.
Beni rahatsız eden bazı konular vardı. O yüzden bıraktım yani. Sadece ödev aldım. Öyle mezun oldum.
Yani mesela Yılmaz Arda'nın o filmi Şeyhler,
Hı hı.
oradaki kasetçi, üçkağıtçı kasetçi rolü çok önemli benim için. Çünkü ilk sahneye çıktığım oyundu. Ya o kadar yani o kadar şey diyeyim ki sahneye çıkacağım. İşte bir 10 saniye var. Perdenin arkasındayım. Rolüm gelecek. Üçkağıtçı bir kasetçiyi oynuyorum orada.
Hı hı.
İşte bir müzik yapan birine pazarlamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Yani inanılmaz elim ayağım titriyordu sahneye çıktığımda. Yani kalp krizinden gidecek gibi oldum. Çünkü daha henüz 20 yaşındayım ve çok fena etkilendim ama çıktım ve repliklerimi biliyorum. Ezberim bende. Geri, yani güvenim, özgüvenim de yavaş yavaş yerine geliyor böyle. Bir karartı oluyor ilkten sonra aydınlanıyor böyle hafif hafif. Ve çıkıp yapıyorsun onu ve devamı geliyor işte. Bir zehir aslında o. Çünkü oradaki o zehri aldığın zaman sen de biliyorsun ki devam ediyorsun.
Hı hı. Aynen bırakamıyorsun.
Bırakmamaya çalışıyorsun bu işin başında.
Hatta bırakamıyorsun da yani. Öyle bir durum da var.
Tabii ama şey ara verebiliyorsun. Ara verebiliyorsun.
Aynen.
Yani biliyorsun çeşitli nedenler oluyor. İşte pandemi oluyor, sahneler olmayabiliyor.
Hı hı.
Başka çeşitli işlere yönelebiliyoruz. Ama ben ne olursa olsun şöyle düşünüyorum. Hayatta bir şekilde hani o klişe ama sahne zaten ve oynuyorsun. Hani insanlarla konuşurken, diyalog kurarken zaten sahnedesin ve repliklerin yazılı değil evet ama kafanın içerisinde sen o anki ve söylüyorsun insanlara.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani o an sahnede yaşıyorsun yani. Sen yaşıyorsun, sen varsın. İnsanları inceliyorsun, bakıyorsun. O ne yapıyor, o ne ediyor. Ona göre belki bir şeyler alıyorsun içine ve sonra bir gün onları çıkarıyorsun ve insanlar seni alkışlıyorlar yani. Çünkü o birikimleri, o gözlemini, o analizini, bunlar çok işe yarayan şeyler. Yani hayatta yani mesela eve kapalıp böyle oturursan, beklersen olmaz. Dışarı çıkıp gezdiğinde bir insan gör, iki diyalog yaptığında bile o kadar etkili oluyor ki bunu bir gün bir oyun verildiği zaman sana sahneye çıkıp oynadığın zaman oradan bir şeyler alıyorsun.
Aynen. Hı hı.
Yani belki o arkadaşınla ettiğin diyalogtan veya o ilginç değişik bir amca görüyorsun tonton.
Hı hı.
Onun ettiği bir cümleyi alıyorsun. Onun bir cümlesini alıyorsun. Sahneye koyuyorsun. Doldur boşalt gibi yani. Bu şekilde hani çok önemli.
Hı hı.
Hani
Peki hı. Evet evet söyle devam et. Kusura bakma.
yani dışarının sahnesiyle içerideki sahneyi böyle harmanlamak gerçekten çok önemli.
Hı hı.
O dengeyi kurmak, onu bilmek. Yoksa bu rutin bir iş olur. Sabah 9 akşam 5 işi olur. Yani tiyatro, evet gelelim ezberleyelim ve şimdi gidelim. İşimiz bitti, hadi çıkalım ne zaman? Çünkü bazı oyuncular biliyorsun işini o kadar tecrübeli yapıyorlar ki, şey yapıyorlar ki inanılmaz bir tutum içerisindeler. Saat öncesinde geliyorlar, hazırlık yapıyorlar. İnanılmaz şeyler ya bunlar. Hani bunu yapmak gerekir.
Aynen çok doğru söylüyorsun. Yeni dönemde ya da bir dizi filmde ya da bir filmde, tiyatroda en çok hangi rolü oynamak isterdin?
En çok hangi rolü oynamak isterdim? Açıkçası bir psikiyatri oynamak isterdim ama öyle içi boş bir psikiyatr değil. Aslında kendi içerisinde de kendi sorunlarının olduğu bir psikiyatr mesela. Hani yani psikiyatr deyip bir meslek adından gitmemek gerekiyor buna. Yani aslında şöyle bir şey. Yani sadece bir meslek olarak değil de karakterin içi dolu olması lazım. Mesela bir kasap da olabilir ama hani şöyle psikiyatr, şöyle bir psikiyatr.
Hı hı, hı hı,
İşte her dinliyor bütün şeylerini mesela. Senaryo yazıyor şu an. Dinledikten sonra işte onu ziyaret edenlerin hayatına girmeye çalışan bir psikiyatr olabilir. Mesela birisi anlatıyor, eşim beni çok dövüyor deyip sorununu anlatıyor mesela.
hı hı,
Sonra ona gidiyor, gizli gizli yardım ediyor. Başka anlatabiliyor muyum? Böyle karakterin derinliği olan bir psikiyatr olabilir.
hı hı,
Bu şekilde düşünüyorum. Belki bir tarihi kahraman olabilir. O da çok önemli. Tarihi bir kahraman.
hı hı,
Herhangi bir ırkın, geçmişteki bir ırkın kahraman öne çıkan olabilir yani. Bu tür şeyler. Yani ne bileyim mesela bir Sabahattin Ali'ye oynamak isterdim. Katledildi biliyorsun.
hı hı.
Sabahattin Ali ve bence çok önemli. Onun hayatını oynamak isterim. Çünkü öyle birini oynadığın zaman mesela edebiyatın içerisine boğulman gerekiyor. Çok bilgi sahibi olman gerekiyor en az onun kadar. O olman gerekiyor bir yerde. Bu da bence oyunculuğun dışına çıkıyor yani. Ya da tam tersi içine giriyor ama fazlasıyla içine giriyor. Çünkü içi boş bir şey yapmamış oluyorsun o zaman. Yani Sabahattin Ali olmak kolay değil.
Aynen.
Yani aynı zamanda işte onun gibi düşünmek, şiir yazabilmek, ne bileyim onun eserin her şeyini bilmek. Bu da bir şey katıyor. Mesela gerçekten bir kasaba oynamak aslında o kadar da çok şey olmayabilir. Yani et kesmek. O da ayrı bir sanatı var, şey vardır hani o kadar kolay değil ama Sabahattin Ali daha bir Dolu ya, dolu ya her şeyiyle. Bilmiyorum, böyle düşünüyorum.
Yani vallahi çok güzel anlattın. Ne diyeyim yani, dinlersem yine dinlerim. <laughs>
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Peki mizah seni hayat...
O zaman şu fıs fısı sıkalım.
Tamam.
Rahatlayalım biraz, evet.
Mizah seni hayatındaki yeri nedir?
Mizah hayatımdaki yeri, yani semt olarak mı soruyorsun?
Ne olarak mı?
Karaköy tarafta falan diyecektim. <laughs> Yok yok.
Of.
Yani şimdi mizahın benim hayatımdaki yeri şöyle başlayabilirim. Aile olabilir. Aileden sonra okul, sonra askerlik, ondan sonra iş hayatı diye sıralayabilirim. Çünkü her evrede bir mizah vardı. Arkadaşlar tabii, arkadaşlar da var.
Hı
Üniversite ve arkadaş, üniversite ve arkadaşlar da var. Çünkü hepsinde bir mizah şey, yani mizah yapan bir adamdım. Askerde dahi, yani işte ne bileyim şişelerle, taşlarla bir araya geliyorduk böyle. Bir boru gibi bir şey vardı mesela. Herkesi bir enstrüman gibi düşün onları. Enstrüman gibi yapıyorduk. Bir araya toplanıp Afrika müziği yapıyorduk. Böyle diğeri yapıyordu, diğeri böyle eğleniyorduk, kahkahalar atıyorduk. Çünkü askeriye biliyorsun yani çok ciddi bir yer. Eğlenmeye ihtiyacımız var. Hani orada ben diyordum böyle bir şey yapalım. Tamam, tamam, tamam diyorlardı ve hani mizah kendisiyle geliyordu zaten. Yani bu şekilde. Okulda mesela şöyle oluyordu mesela, nasıl diyeyim? Öğretmen bir şey söylüyordu. Atlıyordum, mizah yapıyordum. Bir şaka yapıp sınıfı güldürme gibi bir amacım vardı. Bir konu anlatıyorum. Konunun içerisine konuyu anlatıyorum ama bunu nasıl espriye döküp anlatırım. Mesela bunu yaparken de şöyle düşünüyordum. Yani düz anlatmayayım çünkü bunlar, bu herifler, bu kızlar beni dinlemeyecekler, sıkılacaklar. Sıkılmasınlar abi. Araya bir mizah katayım, espri katayım. Gülsünler, gülerken beni dinlesinler. Bu arada oradaki hileyi anlasınlar yani.
hı.
Çünkü mizah yaparken beni istemeden de olsa dinleyecekler. Çünkü alması gerekeni de alacaklar. Ve bunu anlamıyorlar şu an. Gülüyorlar. Sadece gülmekle kalıyordu. Ama aynı zamanda anlattığım o konuyu da dinlemiş oluyorlardı. Diğer türlü anlatsam sıkıcı. Yani bu da öğretmene bir gönderme yapıyordu. Bak böyle anlatma. Arada bir espri yap. Bak bu çocuklar bu şekilde dinler gibi.
Hı hı.
Ailede de esprileri, şakaları yapan ben oluyordum.
Hı hı.
Yani annem de zaten komiktir. Mesela hani ondan da çok feyz alırım. Çoğu kelime yanlış söyler, güleriz. O da bilir, devam eder bunlar. Yani çok önemli.
Hayatın sana bulaşıyor bir şekilde. Sen de yapıyorsun. Belki de çok mutsuz adamın yapacağı bir şeydir mizah yani. Çünkü bir anda gülmeye ihtiyacı vardır.
Hı hı.
Ve bir şey arayış içerisindedir, bir keşif içerisindedir. Onun için bir mucit, hani bir buluştur yani. Ve zaten şöyle de bir şey var. İnsanları güldürmek o kadar hani bir yandan sonra egosunu tatmin ediyor ki kendini. Hani birisini aşağılayacağına veya birisine kötülük yapıp egonu tatmin edeceğine mizah yap, espri yap.
Hı hı.
O da tatmin ediyor. O da inanılmaz duygu ve birinin topluca sana gülmesi bu inanılmaz bir şey yani bu bir kere. İnanılmaz bir şey yani. Bir anı yani bu. Hele ki bir de bu bir kayda geçiyorsa eğer, bir tiyatro olabilir bu, bir sinema, bir dizi, herhangi bir şeyde kayda geçiyorsa ve sende bir anı olduysa geri dönüp baktığında ya ne güzel güldürmüş ve ne güzel gülmüş bu insanlar gevrek gevrek dersin ve mutlu olursun.
Geçen toplanmaya gittiğimizde bir kurumda şey kapının üstünde şey yazıyordu ya, hatırlıyor musun? Kapalıyız, kapalıyız, kapalıyız.
Hangi? Evet.
<laughs>
Yani evet. Orada bir kapan durumu var. Evet. Yani bilmiyorum. Üçleme. Üç kere tekrar etmişler orada.
Bak,
Enteresan. Benim şöyle bir şeyim var. Mesela bir arkadaşımın hediyesi Kadir Yıldırım adında.
hı hı.
Mesela şakalarımı buna yazıyorum.
Vay, çok güzelmiş.
Şakalarımı buna yazıyorum küçük.
Hı hı.
Yani belki stand-up'a falan hazırlanıyorum olabilir. Yani kendime de söz vermiyorum.
Hı hı.
Bazen kendime çok yalan söylerim. Yani bir de sanata dair dedim mesela. Ya sanata dair derken her şeyi algılarım ben. Yani piyano çalmak, bir müzik aleti çalmak, resim yapmak, edebiyat.
Aynen. Hı hı.
Bunu mesela bir rock sanatçısı düşün. Rock sanatçısıyla ben edebiyatçıyı bir görürüm yani hemen hemen birbirine yakın içe görürüm.
Hı hı.
Çünkü ikisinde de önemli olan şey duyguyu vermektir. Öyle değil mi?
Hı hı. Aynen.
Yani edebiyatta mesela şiir olsun, roman, burada o duyguyu vermezsen, o inandırıcılığı vermezsen o kişi onu okumaz.
Hı hı. Hı hı.
Rock sanatçısı şarkıyı tamam metal de olabilir, şey de olabilir, çalabilir.
Hı hı.
O duyguyu vermezse o iş olmaz. İkisi bir. Kesinlikle yani rockçı, rock metal çalıyor diye. Yani bunun mesela bilgisayar üzerinden yapıyor diyelim. Bunu bilgisayar üzerinden ilerliyor. Daha teknoloji üzerinden diye. Şimdi teknoloji üzerinden o zaman bilgisayar mühendisi de bu şekilde ilerliyor. O zaman bilgisayar mühendisiyle mesela rock sanatçısını yan yana koyamayız yani.
Aynen.
Bilgisayar mühendisi daha Başka bakar olaya yani. Sanatta o farklıdır, o farklıdır. Mesela ben Haydar Ergülen şairimiz, onun öğrenciliğini de yaptım. Yani şiirle ilgilendiğim için kursuna gittim. Sağ olsun şiir gecesi düzenledik.
Hı hı.
Şiirlerimi okuyordum. Çok da beğendiği de oldu. Sağ olsun. Benim küçük bir şiirim var. Bunu okuyabilir miyim?
Tabii ki.
Yazmış. Ruhsuzlar Okulu diye bir şiirim var. Parasızlık ne de kötüymüş. Hele ki şu metropolün içindeysen. Önce gölgen kaybolur binaların arasından. Sonra ruhun şehrin egzoz dumanına karışır. Ardından panikliğe, belirsizliğe ve yorgunluğa bulaşır. Bir gün çıka geldiğinde tanıyamaz olursun. Kapkaranlık, lekelidir artık. Yüzündeki küçümseyici bakışı fark eder. Ve gidiş o gidiştir. Bir daha gelmez ruhun. O an katılırsın ruhsuz insanlar mezbahasına. Biter artık parasızlıktan dem vurmalar. Başlar hemen ne ruhsuz insanlarız diye mızmızlanmalar. Böyle bir şiir. Ben burada insanın hani iki yüzlülüğünü anlatmak istedim.
Hı hı.
Bunun gibi şiirlerim var işte, yazıyoruz. Yani sanatın her şeyi, her koluyla ya bir ahtapot gibiyim aslında. Hani iki tane var bu arada.
Hı hı.
Yani onu belirteyim de. Ahtapot.
Ama her yerde gözümüz var.
Evet. İki elimi de şey yapmak istedim. Hani insanlar gerçek olarak algılamasın.
Hı hı.
Ne olur ne olmaz. Pandeminin etkisindeyiz çünkü. Psikoloji bozuk.
Evet.
<laughs> Neye inanacağımızı bilmiyoruz falan. Veya çok inanabiliriz her şeye. Bu şekilde.
O, yavaş yavaş zaten programın da konu sonuna geldik. Peki her gelen konu soruyorum ben bunu.
Bekarım.
Program hakkında neler düşünüyorsun? Program hakkında neler düşünüyorsun?
Yani program bir bölümünü sadece izleyebildim. Çünkü diğerlerini koymadın.
Hı hı.
Pazar günü nereye koyuyorsun değil mi?
Evet, pazar günleri.
O bölümde de gerçekten pazar günleri koyuyorsun. İzlediğimde gerçekten çok beğendim. Güzel sorular, sade, yalın sorular soruyorsun. Bence çok güzel. Yani böyle devam etmeni istiyorum. Senle de biliyorsun düşünüyorduk yani YouTube'da bir şeyler koymayı, bir şeyler etmeyi.
Evet.
Bir yerden başladım. Buna çok sevindim. Yani bir fikir geldiyse yapmalıyız. Tek yapmamız gereken yapmak, eyleme geçmek. Yani hep düşün düşün bunu yapacağım, bunu edeceğim değil.
Hı hı.
Yapacaksın abi. Bu kadar basit. Yani birçok şey var yapacağımız. Birçok şey yapabileceğimiz, yeteneğimiz. Bunu bilmiyoruz. Bunu Bunu eyleme dökmeden bilemeyiz de zaten hiçbir zaman. Sadece konuşuruz.
Yani.
Sen lafla peynir gemisi yürümez deyimini çok iyi biliyorsun ki bugün bu yaptığın programla bunu göstermiş oldun.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum beni konuk ettiğin, ağırladığın için. Yolun açık olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Bu 8. bölüm aynı zamanda. Ya 7 ya 7.
Oo.
7. bölüm, pardon, özür diliyorum. 7. bölümdesin.
Önemli değil, önemli değil. Buraları kesersin. Buralar önemli değil.
<laughs> Ya kesmeyeceğim. Doğallıktan yana olduğumu söylemiştim baştan sonra. Sabahtan beri esniyorum. Gözünden kaçmamıştır.
<laughs>
<laughs>
Ya aynen, evet, doğallık çok önemli, doğallık çok önemli tabii.
O zaman
O zaman ben de şunu çıkarayım ya, çok sıcak.
hayır hayır dur. <laughs> Ne yapıyorsun? Yayındayız.
<laughs>
Bir sonraki bölümde
Doğal, evet. Yani ne kadar doğal. Onu öğrenmek istemiştim o yüzden.
bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
<laughs> Test ettim seni.
Hoşça kalın. Burada el sallıyoruz.
Hoşça kalın.